Nasıl geçti habersiz o güzelim yılların Bazen gözyaşı oldu Bazen içli bir şarkı Her anını eksiksiz Gün gibi hatırlarım Dudaklarımda tuzu içimde durur aşkı Her anını eksiksiz gün gibi hatırlarım Dudaklarımda tuzu içimde durur aşkı Hani o saçlarına Taç yaptığım çiçekler Hani oldu güzel gözlü ceylanların pınarı. Hani kuşlar ağaçlar bin bir renkli çiçekler nasıl yakalamıştık saçlarından bahara. Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler nasıl yakalamıştık saçlarından baharı ben hala o günleri anarsam yaşıyorum sanki mutluluğumuz Geri gelecek gibi hala güzelliğini Kalbimde taşıyorum dalından koparılmış beyaz bir çiçek gibi hala güzelliğini kalbimde taşıyorum dalından koparılmış beyaz bir çiçek gibi hani o saçlarına Taç yaptığım çiçekler Hani o güzel gözlü ceylanların pınarı Hani kuşlar alaçlar bin bir renkli çiçekler Nasıl yakalamıştı saçlarından baharı hani kuşlar açlar bin bir renkli çiçekler nasıl yakalamıştı saçlarından baharı saçlarından baharı saçlarından baharı bu da bir istek parçaydı inşallah teşekkürler beğendiğinize beğenmenizi seviyorum çok mersin.